Güzel bir olay. Kullanışlı kullanıcı. Temiz bir olay. Fiziksel ayar dolaşmasın. Ben arada makineyi kaldırayım ki sıkışan çubukları altına alsın. Bakalım. Bizim bu traktör arkadaşlar çok problemli diyorum size. Umarım anlarsınız hani şimdi. Şimdi bu traktör sağ tarafa zor dönecek. Göreceksiniz. Ya da beni şaşırtır. Normalinden daha kolay döner. Beni şu an şaşırtıyor. <laughs> Hadi bakalım. Dur bakalım. Haydi aslanım benim, yürü. Haydi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu devirde elindeki malın kıymetini bilin. Biz bunun kıymetini bilemedik. Bu bizim için bu traktör 87 model. Bunu aldığımda ben 6 yaşlarında falandım daha. Yani yaklaşık 15 kaç sene oluyor? 16-17 sene oluyor. Yaşlandık. Traktör de yaşlandı. Yani o yüzden bazı şeyleri görmeyelim. Yani traktörü falan. <laughs> Bakın arkadaşlar, bakın görüntüyü görüyor musunuz? Çok güzel bir olay. Yani işinizi severek yapın. Bazen sıkıntılar çıkabilir. Bunları halledersiniz. Şimdi burayı kaldırdım. Hop indirdim. Olay o bir biçti. Gayet güzel. Tabii. Olması gerektiği gibi. Şimdi motorumuzu bir çıkaracağım.
Şöyle bir kapatalım traktörümüzü. Şöyle bir inelim. Arkadaşlar bu da başlarda kalanları diğer sıralara atacağız zaten. Şu an şöyle bir yaptığımız işin gidişatına bir bakalım. Hani yolunda gitmeyen şeyler varsa düzelteceğiz. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bakın şimdi görüyorsunuz. Bakın şu kısımda kalmış. Şu kısımda biraz kalmış. Onları görmezden geliyoruz. Neden biliyor musunuz? Şimdi makine ister istemez yan taraflarda birikim yapıyor. Yani bu birikimleri şimdi makineyi şu kısma sokamayacağımıza göre onlar olabilir. Hani zaten ilk halini, videonun ilk anlarındaki sıranın halini görürseniz zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü inanılmaz bir çubuk birikimi var. Çubuk birikimi. Bakın şöyle bakınca gayet stabil, güzel görünüyor. Önemli olan bu zaten. Bir de güzel görünsün ya. Kötü görünmesin. Bakın şunlar falan, bunlar zamanla toprak bunu harmanlayacak zaten içerisinde. Bakın şimdi şöyle geçelim şuradan. Damlamamıza zarar vermeyelim. Bakın arkadaşlar. Tam şu kısımdan itibaren yani şöyle bir sırayı tertemiz bir hale getirdik. Bakın. Yani bir sürü çubuk var. Yani ister istemez. Birisi kalmasa biri kalırdı. Biz yaklaşık 2 sene önce bunları, yani makine yoktu o zamanlar, daha böyle bir şey yoktu. Şey yapardık. Tırmık vardı bu şeyin. Şu elimin şeklinin büyüğünü düşünün. Tamam mı? Makineye takardık bunu. Sadece çubuğu çekerdik o zaman baş kısımlara. Şu an traktörün olduğu bölüme. Orada şu bir tane eski çıkma lastikler olurdu. Onlarla beraber yakardık. Bu da doğaya zarar verdiği için artık o eylemden vazgeçtik yani. Şu an böyle bir şey geçtik ve daha güzel. Hem doğaya zarar vermiyorsun hem de doğanın ürettiğini doğaya geri döndürüyorsun aslında bu şekilde. Bakın çubuklarımız ne hale gelmiş görüyor musunuz? Bakın böyle lime lime olmuş. Çok güzel bence bu şekilde daha stabil. Arkadaşlar hava inanılmaz soğuk. Şu an -1 falan hava. Yani bizim Manisa'da alışık olmadığımız havalar bunlar. Yani bir Egeli'yi üzebilir bu hava. O yüzden bakın ellerim kıpkırmızı şu an. Güneşin olduğuna bakmayın. Güneşin kendisine de faydası yok gibi. Durum bu şekilde arkadaşlar.
YouTube kanalına adım attık. Umarım bu videoyu izliyorsan, kanalıma abone olursan beni de çok mutlu edersin. Benden başka istediğiniz böyle video tarzı olur, video çeşidi olur. Bir şeyler deneriz, bir şeyler yapabiliriz. Bunları yorumlara yazarsanız deneriz, yapmaya çalışırız, yapabileceğimiz şeylerse tabii. Bu kadar. Yani dilimin döndüğünce konuşmaya çalıştık. Bu üzüm hasadına başlangıç bölüm 1 olarak yükleyeceğiz bunu, bunun videosunu. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Elinizdeki iyi ya da kötü her şeyin kıymetini bilin arkadaşlar. Öyle ağlayıp zırlamaya gerek yok. İşte bir şeyin yenisi çıktı, gidelim yenisini alalım. Bir şeyi elimizdeki kötü, ya bu kullanılır mı demeyelim. Kullanalım arkadaşlar. Yani elinizdeki en kötü şeyin bile kıymetini bilin. Çünkü biliyorsunuz artık günümüz şartlarında bir şeyin yenisini alabilmek çok zor, çok sıkıntılı bir durum. O yüzden değerini bilelim her şeyin. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Büyük küçük abilerim, kardeşlerim, dostlarım. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.